Arkadaşlar bu şekilde gidişli dönüşlü yollarda, çift yönlü yollarda önümüzdeki aracın bir önüne geçmek istiyorsak ve önümüzdeki araç aynen bu şekilde görüş mesafemizi kısıtlıyorsa o zaman hafif sola doğru yanaşırım. Karşıdan gelen araçları net görebilmek için. Yoldaki kesik çizgiler sollamama müsaade ediyor fakat karşıdan gelen araçlar buna izin vermiyor. Çünkü sürekli araç geliyor. Ben de fırsatını yakaladığım an sollama yapacağım. Sollama yaparken hızımı biraz daha artırmam lazım. Hatta biraz daha yaklaşmalıyım tıra doğru. Evet, tam zamanını yakaladığım an sola sinyalimi verdim. Bu araçtan sonra hızımı artırıyorum arkadaşlar. Hızımı artırdım ve sola sinyalim yanıyor. Şimdi dikiz aynasına bakıyorum. Dikiz aynamdan arkadaki tırı tamamıyla göreceğim bir bütün olarak. Şu an farları da yanıyor. Çok belirgin. Ve benim arkamda olduğundan emin olduktan sonra tekrar sağ sinyal verip sağ şeride geçtim. Fırsatını yakaladığınız an geçmelisiniz arkadaşlar. Çünkü kararlı olmamız lazım. Herkese kolay gelsin.